Arkadaşlar biz biraz gezdik, turladık. Size akşam da göstereyim dedim. Çok daha güzel hareketlendi ve çok kalabalık oldu. Biz biraz sezon sonu geldik diye düşünüp sakin bulmayı beklemiştik ama hiç sakin değil. Aksine çok kalabalık ve çok güzel.
Şundan.
Ben çubuk patates almıyorum Akıncım sana. Hayır. Hayır anneciğim, çok sağlıklı olduğunu düşünmüyorum.
Canlar aşağı gider.
Evet anneciğim, evet.
Bölemiyor, bölemiyor.
Tamamen tarihle alakasız Akın erik dalını duydu.
Zan paralı, bölemiyor. Pul paralı, bölemiyor.
Damla sakızlı dondurması meşhurmuş arkadaşlar. Damla sakızlı dondurma aldık. Bir tadına bak Akın, güzel mi?
Ne?
Beğendin mi?
Mükemmel. Bundan sonra
Nereye gidiyoruz?
Sen ne yapıyorsun?
Vlog çekiyorum. Başladım.
Ha?
<laughs> 2, 1.
3, 2,
Merhaba arkadaşlar.
merhaba.
Nereye gidiyoruz? Adres neresi bugün?
Arkadaşlar araba aldık biz.
<laughs> Merhaba aldık biz.
Alaçatı'ya gidiyoruz.
Evet. Alaçatı'da görüşür müyüz? Haydi o zaman.
Arkadaşlar gülüyoruz.
Manzaramız çok güzel arkadaşlar. Yol boyu deniz. Muhtemelen de Yunanistan herhalde karşıda falan Sisam Adası ya da Sakız Adası. Görünüyor mu bilmiyorum videoda. Böyle karartı gibi.
Anne beni de çeksene.
<laughs> O yüzden manzara güzel. Huhu. Akın'dan engin hareketler.
Geçmeden Alaçatı'ya geldim.
Evet, Alaçatı turumuz başlasın mı?
Arkadaşlar başlasın değil mi? Ben bir kere yaptım.
Hadi bakalım. <laughs> Hadi o zaman. Bize Alaçatı'yı gezdir Akın. Burada Kumrucu Erol varmış. Reklam yapmıyoruz. Reklam değil. Çok övdüler bize.
Aa Yunuslar.
Biz de güzel bir kumru yemek istemiştik. O zaman muhallebici varmış. Bu arada buraya geldiğinizde diyorlar ne yiyin diyorlar. Akın senle vlog izlemiştik ya burayı tanımak amaçlı. Damla sakızlı muhallebi. Çok övmüşler. Burada turlar var. Muhallebi yiyelim. Alaçatı muhallebicisi güzeldi. Burada mı yesek? Yoksa nerede yiyelim?
Ben şundan alır mısın? Şundan.
Ben çubuk patates almıyorum Akıncım sana. Hayır. Hayır anneciğim. Çok sağlıklı olduğunu düşünmüyorum.
Her telden çalıyor ya.
Karıncaya verir misin? Kötü.
Yürü.
Kan almış ya.
Burası o meşhur Alaçatı meydanı. Sanırım buradan sağ tarafa doğru gideceğiz. Böyle güzel magnetler var. Akın, magnetle bakalım mı?
Hangisi?
Mesela hediye alabiliriz yakın arkadaşlarımıza, çevremize. Güzel magnetlerden. Hangisi? Değirmenleriyle ünlü değil mi?
Beton kaldı.
Çok güzelmiş değil mi Akın?
Biz çok kiloluyuz ya. Beton bizi kaldırmaz. Bir düşeceğiz aşağı.
Hayır anneciğim. Altta Alaçatı kalıyor. Üstte de 4 tane yel değirmenleri var. Şimdi onları görmeye geldik.
Öyle.
Tamam, güzel yürü.
Herkese zaten fotoğraf çekiliyor burada. Sanırım güneşi yakaladık ucundan, kıyısından.
Bölemiyor, bölemiyor. Hayır. Bölemiyor.
Akın, ne kadar güzel gözüküyor aşağıdan.
Zımparalı, zımparalı.
Şuradan atlayalım. Atla. Atla. Yavaş. Gel şu değirmenleri görelim anneciğim, hadi.
Bak, bak, bak.
İki tanesini orada görmüştük.
İki üstüne
İki tane de burada var yel değirmenleri.
kırar mı? Ha?
Efendim anneciğim, bir daha söyle.
İki üstüne o şey kan kırar mı?
Neyi kırar mı? O el zıp zıpını mı? Evet, çok çabuk kırılıyor.
Bir yerde oynayan o cam bir kırılır, camlar aşağı gider.
Evet anneciğim, evet.
Bölemiyor, bölemiyor.
Tamamen tarihle alakasız Akın erik dalını duydu.
Zan paralı, bölemiyor. Pul paralı, belenini. Haydi zinna bir paralı, zun paralı, zan paralı.
O öyle değil ki. Sen de mi oldun Ankaralı, zambala mı, dombala mı? Öyle değil mi? Bir poz versene, çekeyim seni. <laughs> Hadi ya, poz ver denilince Akın. Hadi gel. Anneciğim gel, burası birinin evi. İçeride teyze var. Hadi. Sakızlı dondurması meşhurmuş arkadaşlar. Damla sakızlı dondurma aldık. Bir tadına bak Akın, güzel mi?
Ne?
Beğendin mi?
Mükemmel. Bundan sonra ben bunu alacağım.
Ama bu Alaçatı'ya özel anneciğim. Güzel mi? Dondurman düşebilir, dik tut.
Güzel mi?
Çok mu beğendin? Ben de şu an merak ettim. Akın beğendiğine göre.
Sadece çikolata var mı? Çikolata sosu.
Çikolata sosu var mı? Kardeşim? Çikolata sosu var mı?
Ben ondan alayım.
Onda çikolata sosu olsun.
Ben de istedim.
Ya sen çikolata yemesen daha iyi. Dişin acıyor.
İstiyorum ya.
Tamam, ona da batırırız. Söyleriz abiye.
Yok ana bu yani.
Tamam, abiye söyleyelim. Hayatım, senin ilk yorumun ne?
Başarılı.
Sen de mi beğendin? Ya güzel mi?
Yapmıyor işte, yapmıyor. Ben
Ben de çok merak ettim arkadaşlar. Durun, ben de son yorumumu söyleyeceğim.
Yani Akın'ın dediği gibi ben de burada olsam damla sakızı dondurma yerim.
Sadece damla sakızı mı yersin? Aa, övüldüğü kadar var o zaman.
Sen ne istiyordun?
Bu benimki.
Ben ne istiyordum ya.
Kardeşim şunu sana zahmet.
Henüz yemedim, bilmiyorum.
Buna bak, buna bak anne, tadına bak.
Aa, tadı gerçekten çok güzel.
Ha?
Akın ya, senin damak tadın var gerçekten.
Yeah.
Akın, Akın her köşe başında bir yerde kediler oturuyor. Fark ettin mi insanlardan çok? Kendilerini çok güzel yerler bulmuşlar.
Yiyecek mi onu? O sakızı yiyecek mi anne?
Hayır, kendi halinde takılıyor.
Ay sakız diyorum.
Çok tatlıymış.
Sineği yiyecek mi o sineği?
Hayır, hayır anneciğim.
Ben de yer.
Tatam. Hadi bir şey yok, kalk.
Tatlı.
Tatam. Sanırım burası kafeler, barlar. Ama biz şöyle güzel bir kahve içecek yer arıyoruz.
Gel gidelim kahve.
O yüzden dönelim. Bu tarafa hiç bakmadık Akın. Değil mi?
Işığı bavula kahve iş ya.
Kahve bulamadım ben Şibo'yu da artık burada. Bakacağız başka mekanlara.
Anam.
Reklam vermeyelim lütfen. Reklam yok beyefendi.
Reklam var bak. Büyük anahtarlar var. Ya abi.
Akın burada kedilerle bayağı haşır neşir olacak. Seni Akın ısırabilir. Çok yaklaşmamanı tavsiye ederim.
Bir bakıyorum.
Böyle çok tatlı kafeler. Şekerleme dükkanı burası sanırım.
Bu da benim anahtarlığım arkadaşlar.
Evet.
Benim arabam var arkadaşlar.
Böyle çok güzel.
Benim arabam da var.
Biz bayıldık Ako'yla buraya ya. Değil mi?
Arkadaşlar bizim arabamız da var. Şöyle bir şey.
Tamam anneciğim.
Bu gerçek araba.
Sokaklar.
Gerçek benim arabam. Benim arabam var.
Arkadaşlar biz biraz gezdik, turladık. Size akşam da göstereyim dedim. Çok daha güzel hareketlendi ve çok kalabalık oldu. Biz biraz sezon sonu geldik diye düşünüp sakin bulmayı beklemiştik ama hiç sakin değil. Aksine çok kalabalık ve çok güzel. Mekanlar çok canlı. Ya bence sezon hiç kapanmamış, değil mi?
Asla.
Yani olabildiğine
Akşam olunca bak o daha önce sezonda gördüğümüz kalabalığın aynısı bence şu an.
evet, hani
Sıra bekliyor insanlar bazı yerlerden geçerken.
ya biz bir kahve almak için bile sıra bekledik.
Baba, ben doğrudan doğru.
Yoruldum baba. Mesela mekanlar çok canlı, çok güzel.
Yani yalan söylüyor.
Akın çok yorulmuş. Biraz mola istedi, dinlenmek istedi. Biz bayağıdır geziyoruz aslında. Uyku da geldi herhalde.
Arkadaşlar biraz annem sordum.
Evet, çok yoruldu. Mızmızlandı. Ama Alaçatı gerçekten çok güzelmiş. Gelmeye değer. <laughs> Alaçatı'da kelepirya rüzgarları. Arkadan söylüyor bir yandan. Şöyle güzel, canlı. Yani gelmeye devam ediyorlar bu arada. Akşamleyin saat 8 civarları.